Sabah güneş pırıl pırıl parlıyordu. Yedi yaşındaki Mert kahvaltısını yapar yapmaz bisikletine atlayıp sokağa çıkmıştı. Ama bir anda dengesini kaybedip yere düştü. Büyük bir acıyla sol kolunu tutarak eve koştu. Annesi hemen onu hastaneye götürdü. Röntgen çekildiğinde kolunun kırıldığı anlaşıldı ve kolu alçıya alındı. Neyse ki kırık çok ciddi değildi ama yine de farklı bir doktorun ertesi gün röntgeni ve Mert'i tekrar görmesi gerekiyordu. O sabah Mert biraz gergindi. Çünkü hastane işi bir an önce bitsin istiyordu. Arabada yalnız değildi. Muayene sonrası veterinere gidecek olan sarı beyaz tüylü, huysuz ama sevimli kedisi Zeytin ile enerjik köpeği Karbonat'ta onlarla birlikte arabada yerini almıştı. Sonunda doktorun kapısındaki ışık yandı ve annesiyle birlikte muayene odasına girdiler. Beyaz önlüğüyle gülümseyen doktor röntgen filmini dikkatle inceledi. "Kolundaki kırık iyi durumda," dedi gülümseyerek. "Ne kadar acıyor?" diye sordu Mert'e. "Dün daha çok acıyordu," dedi Mert. "Bugün biraz daha iyi ama hala sızlıyor." Doktor başını salladı. "Endişelenecek bir şey yok. Sana bir ağrı kesici yazacağım ama tam on beş gün sonra tekrar kontrole gelmelisin. Söz mü?" Mert başını salladı. "Söz," dedi. Zaten aklı hala arabada bekleyen Zeytin ve Karbonat'taydı. Hastaneden çıkar çıkmaz hemen arabaya koştular. Zeytin cam kenarında miyavlıyor, Karbonat ise patileriyle camı tırmalıyordu. Mert onları görünce gülümsedi. "Sırada sizin işiniz var," dedi neşeyle. Hayvan dostlarını tedavi ve aşıları için sürekli götürdükleri veteriner kliniği hastaneye çok yakındı. Veteriner Aysel Hanım hem hayvanlara karşı çok ilgili hem de oldukça güler yüzlü bir kadındı. Çok geçmeden kliniğe geldiler bile. Hemen içeriye girip muayene için sıraya girdiler. Önce Zeytin içeri alındı. Zeytin son iki gündür hiç mama yememişti. Mert çok endişeliydi. Veteriner kediyi nazikçe kucağına alıp muayene etti. Zeytin'in bakımında bir farklılık yapıp yapmadıklarını sordu. Mert ise mamasını değiştirmekten başka bir şey yapmadıklarını söyledi. "Endişelenmeyin," dedi veteriner. "Zeytin'in midesi biraz bulanmış çünkü mama markasını değiştirmişsiniz. Yeni mamayı sevmemiş olabilir. Şimdilik hafif, tanıdık bir mama verin. Başka bir sorunu yok," dedi ve Mert derin bir oh çekti. Sonra sıra Karbonat'a geldi. Koşmayı çok seven Karbonat son zamanlarda sol arka ayağını tam yere basamıyordu. Veteriner dikkatlice baktı ve patisine hafifçe dokundu. "Ha, işte sebebi bu," dedi. Minik bir tel parçası Karbonat'ın patisine saplanmıştı. Onu hemen dezenfekte edip çıkardı. "Artık rahatlar. Ama bugün fazla koşmasın, olur mu?" dedi veteriner. Mert Karbonat'ın başını okşadı. "Duydun mu? Bugün dinlenme günüymüş." Günün sonunda herkes mutlu ve rahatlamıştı. Mert'in kolu iyileşmeye başlamıştı. Zeytin tekrar iştahla mama yiyecekti ve Karbonat artık acı hissetmeden koşup oynayabilecekti. Arabalarını park ettikten sonra evlerine doğru ilerlerken Mert içinden şöyle dedi. "Bugün hem benim kolum için hem de iki hayvan dostum için çok güzel bir gün oldu. Bugün rahat bir şekilde uyurum artık," dedi gülümseyerek.